Hayat şaşırtır hep zaten. <laughs> Benim galiba gerçekten psikolojim bozuluyor lütfen yani. Oyuna girerken ve yani girmeye çalışma çabamızı, oyunun buglanmasını ve oyunda yaptığımız maymunlukları izleyeceksiniz. Tabii oyunu oynamamızı da izleyeceksiniz. Bayağı eğlenceli bir maceraydı fakat oyunun sesi hiç çıkmamış. Arkadaşımın sesi de hiç çıkmamış. Olsun. İdare edin. İkinci bölümünü de istiyorsanız like'ı yapıştırın. Böyle oyunlar çekmeyi planlıyorum. Bir de bu oyuna 2 dolar verdim Steam'de, değerini bir değil. Öyle. Ben konuşmayı da unuttum. Selam millet. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber rastgele bir odadan bulduğum bir arkadaşla birlikte Türk yapımı bir online korku oyunu olan Zort'u oynayacağız. <laughs> Allah belanı vermesin bu arada. Hemen 2 dakikada aga gibi olduk. 2 dakikada aga gibi kaynaştık. Evet şu an evet videoyu beğenmeyen gay. Şimdi bir dakika, bir dakika tarayıcıdan halletmem gereken bir şey var. Şunu kapat. Şunu hallet, şunu şöyle yap. Bakın arkadaşlar, keman çalabiliyorum. Hemen böyle şey böyle. Kendimi barlarda çalanlar gibi hissediyorum. Evet, bugün kimin doğum günü söyleyeyim. Harbi lan, nerede o? Şurada AFK kalmış. <laughs> Şurada AFK kalmış bak. O adam da mı? Dur şöyle yapalım o zaman. Sen bana DC'ni söyle. Ben DC'ye bir şey yapayım. Selam millet. Türk yapımı online korku oyunu Zort'la karşınızdayız. Rastgele bir odaya girdim ve bu arkadaş karşıma çıktı. Hiçbir şeyi tanımıyorum. Sadece Discord'a ekledik falan. Biraz oyunda maymunluk yaptık ve şu anda zaten yaptığımız şeyi görüyorsunuz. <laughs> Evet arkadaşlar. Zort'un ilk bölümü olan Zortgane'yi oynayacağız bugün sizlerle beraber. Türk yapımı bir online korku oyunu ve tamam, ben artık bunu kesiyorum. Evet arkadaşlar, baya güzel bir oyun gibi duruyor. Unreal Engine'den yapılmış zaten. Desteğinizi verirseniz devamı gelir de bunlar niye çalışmıyor lan? Aa, bunu açabiliyorum lan. Aa, burada bir şey yazıyor. Şey. Bak. Evet tak. Ne kadar eğlenceli bir oyun. Bu oyunu çok seviyorum. Bak bu bizim Porçay. Tabii tanıyorum oğlum. Kanalı ben de kurdu Porçay. Aa bak. Tamam şey ben orada. Aa, doğum günü kutlu olsun. Kaç yaşına girdin? Lan nereye atıyorsun?
Salak voleybol tarzı düzgün oyna şunu. <laughs> Allah'ım ne yapıyoruz biz ya? At hadi yolla yolla şunu. Helalsin. Hop hadi bakayım. Oraya değil. Yap. Ha burada al. İlk bölüm Zortgane. Bak açıyorum. Normal modda tamamlamanız gerekiyor. Normal mod. Niye normal modu açamıyoruz? Oyunu bozduk. Açılmıyor oğlum. Heh. Başardık. Geliyor. Benim geliyor mu? Benim geliyor mu? Evet. Kanka geliyor. Tamam. Hallettik ses şeysini. Şimdi bak oyunda bak. Bak. Aynen. Bak sessiz olmamız lazım. Çok bağırmamamız lazım, tamam mı? Çok bağırmayacaksın bak. Sessiz. Evet. Ama sessiz ol. Ve CTR komik değilsin. Şunu şununla konuşmamız lazım.
Merhaba küçük dostlar, ben Zorto, ses dedektörünüzüm ve burada güvende olmanız için bulunuyorum. Etrafta çok gürültü olursa gürültü yapmamanız gerekir ama sadece iyiliğinizi düşünüyorum. Bu yüzden sessiz olun ve eğlenmeye devam edin, tamam mı?
Çok iyi abi. Şimdi ses çıkaracağız, hazır mısın? Bak şimdi ses çıkaracağız. Ah! Uuu! Çabuk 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 kapıya!
Görüntü tespit edildi. Lütfen bu alanda sessiz olun.
Çabuk! El feneri kap bir tane. El feneri kap. Şunu açalım. Tamam. Geliyor kanka, geliyor. Şimdi şuraya kimlik kartımızı göstereceğiz. Şimdi şuraya kimlik... Evet, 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 evet. Tamam, hadi giriyoruz. Bak, el fenerini al. ESC. Lan girsene. Bak, CTRL ile yürü. CTRL. Kanka yapma, yeter. Hah. Şimdi. Ya göreceksin şimdi bak, göreceksin, bir dur.
Kapıları seviyorum.
Nasıl geliyor lan?
Ezik.
Kapı sıkınınız var sizi gerizekalı veletler, sizi hemen Zort'u alın ve icabına bakın ve evet Alastor koydum kudurun.
Kanka bir tane bir Zorti bulacağız. Burada. Ha, bir tane Zorti bulacağız şimdi. Ana.
Ne oluyor lan? Bak şimdi. Onu ben de bilmiyorum. Bak şimdi yapmamız gereken şey şu. Biraz sessiz konuş çünkü hemen uyarı gelebilir ve canavarın teki saldırabilir. Şöyle. Yapmamız gereken şey böyle matkap gibi bir şey bulmak. Matkap gibi bir şey bulmamız lazım. O matkabı alıp kapıyı açacağız. Ama o matkap nerede bilmiyorum. Ne oluyor lan? Bir sesler geliyor. Sıçarım böyle oyuna. Evet, şu soruyu sorup durma lütfen. Seni bu gambazlama. Evet. Ya bilmiyorum. Bilmiyorum kanka. Bu otomatta var mıdır? Gelme lan. Zorti got the doors. Aha. Kaç kaç kaç. Yo yeah. Oğlum oyun salonu buldum, sen ne anlatıyorsun? Oğlum bowling topu buldum. Harika şanslı atış. Tavşan mı geliyor? Dostum harika bir... Şimdi harika bir atış geliyor. Pat. Woo! Hepsini devirdi. Bir tane daha. Hadi dur şuraya. Aa, achievement verdi. Kanka bana kutsal vuruş diye vuruş. Kanka bana kutsal vuruş diye başarı verdi. Bana kutsal vuruş diye başarı verdi. Aa, oğlum. Oğlum. Tinocan ne alaka lan? Bu oyunda Tinocan var. Boku yedik, boku yedik, boku yedik, boku yedik. Geri geri geri. Eyvah. Abi ne bakıyorsun abi? Eyvah. Kanka ben... O zaman başta mı giriyoruz? Tamam. Oğlum çok iyi lan. Aynen ben 21 dakikadır kaydediyorum. Devam ki ya. O...
Oğlum ben nasıl canlanacağım? Kanka. Allah'ım ben geliyor, geliyor, geliyor. Ben bu oyuna girememe sekanslarımızı kesinlikle videoya Evet. Ama sessiz. Vahşi yaratık. Şu an. Aynen. Collectible. Güzel. Ne oldu şimdi? Kanka hemen şimdi jeneratörleri bulmamız lazım. Kanka bak. Sarı bir şey. Bak. Kanka el feneri lazım bize. El feneri lazım. Backrooms'ta mısın? Ha, oku takip et, okları takip et, okları takip et. Abi onları takma, okları takip et.
Yemin et lan. Beni de aldı ki salak. Öldüm evet. Kanka bak nerede öldüm biliyor musun? Benim bedenimi görürsün zaten. Hain bir şey yapmıyor kanka. Benim bedeni bul. Alt tarafı. Kanka beni bulman lazım. Yok yeter bu kadarlık yeter anam zaten.